Merhabalar herkese. Genellikle sağlıkla ilgili çok fazla sorular alıyoruz. Bugün de ben size bir e, sağlık konusuyla, özellikle çocukların e, sağlık sigortasıyla ilgili bilgi vermek istedim. Biz ilk geldiğimizde e, yani bir şeyler bilmiyorduk. Sağlık sigortası nasıl alınır, nasıl yapılır diye. Böyle bir üç ay geçirdik. üç dört ay sonra tesadüfen tanıştığımız bir arkadaş bize şeyden bahsetti. Bir Türk arkadaş. Çocuklar için e, sağlık yardımından bahsetti. Daha önce hiç kimse söylememişti. Haberimiz de yoktu bizim. Biz de hani endişeyle yaşıyorduk aslında. Ya çocuklar düşse ya bir yerlerine bir şey olsa ne yapacağız? Çünkü biliyoruz ki sağlık burada biraz pahalı yani. Herkesin bildiği gibi. Öyle olunca da hani biz tedirgindik. Sonra bir arkadaş bize bilgi verince dedi bizim hani çevremizde insanlar var, işte yardım alıyorlar. Ona bir başvurun bakalım ne çıkacak. Belki size de verirler diye. Biz de başvurduk. Bu web sitesi var. Texas için geçerli. Ama diğer eyaletlerin de varmış. İşte mali geliri düşük olanlar için, işte az olanlar, hiç olanlar için Texas'ın e, sağladığı yardımlar var. Bunun web sitesini de aşağı yazır, yazacağız zaten. İsmi de Your Texas Benefits diye geçiyor. Bu sayfaya girip kendinize bir account oluşturduğunuzda oradan başvuru yapabiliyorsunuz. Biz de buradan e, girdik. İşte bir sürü formlar var doldurmanız gereken. E, bu formları doldurduk. Daha sonra e, bize gelir durumunu isteyen belge, burada nasıl yaşıyorsun, işte green card belgesi, pasaporttur, bir sürü belgeler istedik. Bunları verdik. Daha sonra bizimle bir telefonla görüşme yaptılar. Tekrar bir yani gelir durumunuz nedir, işte ne, neden geldiniz, nasıl geldiniz, buradaki yaşam şekliniz, işte green card mısınız, resident mısınız diye gibi. Bir de telefonda bizimle görüşme yaptıktan sonra gelir durumuna göre bir sürü yardım çeşitleri var. Sağlık yardımı var. Ee, yemek yardımı var. Yemek yardımı dediğimiz yani belli bir para veriyorlar her ay. Çocuklar için olabilir bu, büyükler için olabilir. Sadece senin e, gelir durumuna bağlı olarak değişiyor bunlar. Biz başvurduğumuzda bize vermediler yetişkin olarak, eşim de bana. Sadece çocuklara verdiler. Bu da CHIP denilen Children Health Insurance verdiler. Ve bir sene boyunca biz bunu kullandık. Ee, eğer ki sizin zaten bu sayfaya girdiğinizde ya da işte şartları araştırdığınızda yazıyor. Sizin aylık geliriniz diyor ki işte şeye göre, ailedeki kişi sayısına bağlı. üç kişi misin, dört kişi misin, beş kişi misin, altı neyse artık kaç kişilik bir aileysen ona göre sınırlar var. O sınırın altındaysan atıyorum iki bin dolar diyor aylık diyor. iki bin dolar, üç bin dolar, beş bin dolar neyse. Bunun altındaysan rahatlıkla, gönül rahatlıkla başvurup bir kendinize, özellikle çocuklar için, bizim için o kadar önemli değildi ama çocuklar için bir sağlık e, Sigortası yaptırmış oluyorsunuz. Yani bütün şeylerini devlet ödüyor. Biz başvurduk. Çocuklara bir senelik şey verdiler. İşte sağlık sigortası verdiler. Sağlık sigortasını tabii ki bir Ocak'tan itibaren aldık. Bu sene de otuz bir Aralık itibariyle sona eriyor. Şimdi başvurduktan sonra bize çıktığını söylediler. Sonra ne yaptık? Bununla bize şey seçmeniz gerekiyor. Şirket seçmeniz gerekiyor. Size gönderiyorlar zaten üç tane, dört tane bu şirketlerden birini seçin diye. Biz bir tanesini seçtik. Ondan sonra onların, onlar bize e, sigorta kartı gönderdiler çocuklar için. Ayrıyeten de dental, yani dişler için de diş sigortası da yapıyordu. Onu da gönderdiler. Biz hiçbir şekilde ücret ödemedik. Bunun Texas eyaletinin e, yardımları arasında bu. Ondan sonra e, bizden de şey seçmemizi istediler. Doktor seçmemizi istediler. Tabii biz bilmediğimiz için ne yaptık? Bu çevredeki hastaneleri araştırdık. İşte web sitelerine girdik. Doktorlara baktık. E, kaç yıldır e, burada çalışıyor. Deneyimi neymiş falan diye. O peti peti yaparak biraz da öyle oldu. Bir doktor seçtik. Bu doktor da çocuklarınızın ilk herhangi bir durum olduğunda, hastalandığında ya da genel e, yıllık işte check-up durumunu da gideceğiniz ana doktoru seçmiş oluyorsunuz. Aynı şeyi diş için de yaptık. Buradan çevreden araştırdım, baktım en yakın neler var, hangilerini e, bizim bize verdikleri e, sigorta hangilerini e, sağlıyor, kabul ediyor. Her yer, mesela her hastane her şeyi kabul etmiyor. A hastanesine gidip bakıyorsunuz web sitesinden, diyor ki biz işte orada yazıyor zaten hangi şirketleri kabul etti, hangi durumlarını. Bu da CHIP dediğimiz Children Health Insurance'da kabul eden hastaneler var. Bakıyorsunuz, onlardan birini seçiyorsunuz ya da kabul eden dişçiler var. Onları web sayfasından kolaylıkla bulabiliyorsunuz. Çevrenize en yakın hangisi ise onlardan birini seçip gidebiliyorsunuz. Biz ne yaptık? Ee, ilk geldiğimizde işte seçtik. Irmak için üç yaşını doldurmuştu. Mart ayında seçtiğimiz doktora gittik. E, randevu aldık doktordan. Normal e, sadece dedik check-up yaptıracağız. Bir de şey gerekiyordu. Anaokulda sağlık şeyini istiyordu. Aşı kartını falan. Hatta bir tane de aşısı eksikti. Yani aşı yapılması gerekiyordu. Hiçbir ücret ödemedik e, bunun için. Doktor muayene oldu. Hani burada yakında güzel de bir hastane seçmiştik. Onun dışında Irmak'ın bir de problemi var. Göz problemi var. Ee, tesadüfen yine burada tanıştığımız bir Türk arkadaşın da kızında da aynı bir problem vardı. Irmak'ın gözünde kayma var.
Aynı problem varmış onun kızında da ve senelerce gittiği bir e, bu işte kayma üzerine uzman bir doktor varmış. Bize onu önerdi. E, biz o doktoru bulduk, hastanesini bulduk. Ondan sonra tabii ki bunları bulmak önemli değil. Yine doktorların kabul ettiği şey, şirketler var. Hepsini kabul etmiyor ya da hastane ya da doktor neyse. E sonra öğrendik, baktık kabul ediyormuş. Çip, e, Texas çipi kabul ettiği için. Biz bu doktordan randevu aldık. İşte ona e, gittik. E, yaklaşık sadece burada copay denilen bir şey var. Yani belli bir miktarını ödemeniz gerekiyor. yirmi dolarlık copay'imiz vardı. Biz sadece onu ödedik. Daha sonra fatura mesela geldi bize. Onu şey ödüyor. Ee, tabii Texas biz Texas eyaleti ödüyor. <laughs> Bizim için tabii yaptıkları için onlar. E, yedi yüz elli dolarlık bir faturaymış aslında. Yani biz kendimiz gitmiş olsaydık, hiçbir şey ödemeden gitmiş olsaydık yedi yüz elli dolarlık bir fatura ödememiz gerekiyordu. Ama bizim sigortamız olduğu için, daha doğrusu kızımın sigortası olduğu için biz sadece yirmi dolar ödeyerek bu işten e, kurtulduk diyelim. Daha sonra hatta iki defa gittik doktora, aynı göz doktoruna. Onun dışında hiçbir şeye, şükür ki hiçbir şeye ihtiyacımız olmadı. Hiçbir sağlık problemi yaşamadık. Onların dışında başka bir yere gitmedik. Toprak içinde bir dişçi muayenesine götürdüm ilk başta. Onda dediğim gibi internet sitesinden baktım. Bir tane e, doktor seçtim. Bizim sigortamızı kabul eden. Oraya gittim. Orada da hiç para ödemedim. Genel bir kontrol vardı. Aslında benim problemim şeydi. Bir tane dişi düşmüştü ve altı ay boyunca e, hemen hemen altı ay boyunca çıkmadı ve ben tedirgin oldum. Neden gelmiyor diş, neden gelmiyor? Biri geldi, biri gelmiyor. İki tane birden yakın düşmüştü. Onun için gitmiştim işte, röntgen çektiler, muayene ettiler, baktılar. Bir problem yoktu gerçi. E, ve hiçbir şekilde para ödemedim diş için. altı ayda bir e, sigorta sağlıyordu genel bir kontrolü. Dün de tekrar gittim aynı şekilde dişçiye. Yine hiçbir para ödemedim. Bu arada Irmak'ı da götürdüm diş muayenesi için. Onun dışında bir de toprağa e, belki fark etmişsinizdir ya da videoları daha görünmedi. Belki fotoğraflardan görmüşsünüzdür ya da gözlük takmaya başladı. Onda bir gözde bir problem hissettik. Sürekli bir açıp kapama bazı hareketleri vardı. Onu da yine e, bizim e, sigortanın şirketinin web sitesine girdim. E, işte durumunuza göre seçiyorsunuz. Bizim sigortamızı kabul eden yerleri buldum. En yakından bir tanesini seçtim. İşte oradan şeylere de bakıyorsunuz. İşte e, insanların yorumlarına da bakıyorsunuz web sitelerinden falan. Ondan sonra onu seçtim. Oraya götürdüm. Orada da yine Sanırım yirmi dolarlık bir sadece şey ödedim. Copay dediğimiz o ödemeyi yaptım. Tabii ki doktor gözlük verdi. E, gö- gözlüğü de yine her yer vermiyor. Bir sürü gözlük alabileceğiniz yerler var. İşte orada sigortanın karşıladıkları var. Aynı Türkiye'deki gibi. Türkiye'de de öyle almıştık. Ya da işte sigortanın karşılamadığında ek para ödüyorsunuz. Ne kadarlık karşılıyorsa işte camını karşılıyor. Ya da çerçevenin işte yirmi dolarını karşılıyorsa sen yirmi sekiz otuz dolarlık alıyorsun, üstünü ödüyorsun gibi. Biz de öyle bir şey yaptık. Gözlük aldık. Onun dışında şükür ki çocuklar için herhangi bir problem yaşamadık hani doktorla ilgili. Ama şu bu videoda özellikle söylemek istediğim şey, hani biz bilmiyorduk. En azından siz bu konuda bilinçli olun, bilgili olun. Amerika'ya geldiğinizde green card aldınız, yerleştiniz neyse. Tabii ki herkes de aynı durumda oluyor. Yani hani iş buldun bulamadın, gelir durumun iyiydi değildi de, de. Buna göre bir tane sigorta, e, sigortanız yok. Ne yapmamız lazım? Gidip e, mesela Texas'ta yaşıyorsanız dediğim sayfaya gidin. Mutlaka bir başvuruda bulunun. Zaten onlar size uygun olup olmadığınıza göre e, size yanıt veriyorlar. E, zaten gelir durumunuza göre belki sadece çocuklara verebiliyorlar. Bizim aldığımız gibi. Mesela bir arkadaşımız buraya geldiğinde hamileydi. Ee, anneye ve bebeğe de yaptılar sigorta. Ee, doğum sürecinde e, yine e, bu Texas eyaletinin yardımlarından yararlandılar diyeyim. Onun dışında dediğim gibi sadece sağlık değil, gelir durumuna göre yiyecek yardımı da var. Başka bir eyalette yaşayan arkadaşımdan duydum ya da çevrede insanlardan üç yüz beş yüz dolara kadar yiyecek yardımı alan insanlar da varmış. Gelir durumun yoksa, çok çok azsa, iş bulamadıysan bu yardımlara başvurabiliyorsun. Sağlık olayında ilk bir sene için, çocuklar için böyle çözdük. Bizim için tabii ki başka bir süreç vardı. Onu da bir başka videoda anlatacağız. Daha ayrıntılı bir şekilde. Ama hiç endişe etmeyin. İlk ne yapacağız, ne edeceğiz diye. Biz endişeliydik. Biz bir böyle üç, tabii sigortanın kesinleşmesine kadar bir altı ay geçirdik yani. Hep bir endişeyle. Parka gidiyorsun, düştü mü, kalktı mı, işte yani bir, bir yerine bir şey olursa ne yaparız diye. Bilmiyorduk. Kimse de yani sağ olsunlar <laughs> kimse de bize bir şey söylemedi etrafımızda tanıdığımız insanlar buradan da. üç dört ay sonra bir arkadaşımız bizi uyardı. Böyle böyle bir şey var. Onun da çocuğu yoktu ama diğer e, arkadaşlarının çocuğundan duymuş, çevresinden duymuş. Biz de hemen başvurduk. Çocuklar için iyi oldu. Yani hiçbir İşte ne bileyim faturayı görüyorsun üç yüz dolar, iki yüz elli dolar, beş yüz dolar gibi bir faturalar geliyor. Onu tabii ki insurance, e, sigortaya, sağlık sigortası şirketine kesiyorlar o faturayı. Sadece biz işte yirmi dolar gibi, genellikle on beş dolar veya yirmi dolar copay denilen bir payı ödeyerek bu e, sağlık e, sigortasından da yararlandık diyeyim. Bizim için olan kısmını da daha sonraki başka bir videoda paylaşacağım. Şimdilik görüşmek üzere. İşlerim var. Şimdi biraz onlara bakmam lazım.